أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve lemma kana ma'rifetu aksamil lafzi bi'tibari hususil vad'i ve umumihi ve ta'akkulil mevdu'i lehu kezalike bu mimma yetevakkafu aleyhil maksud kema yazhar leke ba'd zalike beda fil mukaddimeti taksim lafz bizalike i'tibar fekal el-lafzu kad yuda lişahsın bi aynı. Şimdi dedik mukaddime ne içindir? Taifetun minel elfaz kuddimet emamel maksud, yani bir kısım ibareler maksuddan öncedir. Ha, ki işte maksude de söyle faydalı olsun, maksude başlamak için bize de söyle yardımcı olsun. Ha. Burada mukaddime işte marifetu aksamil lafz, lafzın aksamlarını tanımak. Şimdi lafzın birçok kısımları var. Mesela lafz bir kısım var mevdu'dur, bir kısım var muhmeldir. Lafz bir kısım var mürekkebdir, bir kısım var müfreddir. Marifetu aksamil lafz bi itibari hususil vad ve umumi ve taakkul mevdu lehu kezalike. Aksam lafz ki bu itibarla lafzın aksamlarını tanımak. Hangi aksamlar? Aksamlar ki işte bir itibari hususil vadi, işte vad o aleti vad. Vad aleti vad. Bazen has oluyor, bazen am oluyor. Ve taakkul mevdu lehu kezalike. Mevdu lehu da bir itibar taakkul edilmesi, yani düşünülmesi, o da am olarak düşünülüyor ve has olarak düşünüyor. Hı? Marifetu aksamil lafz bu itibarla bir itibarı hususu vad acı aleti vad has mıdır, am mıdır? Mevdu lehu da kezalike am mıdır, has mıdır? Ha yani aksamın nasıl lafzın aksamlarını tanıması bu itibarla mimma yetevakka aleyhil maksuddur. Ha, maksudun tevakkuf ettiği şey. Maksud şimdi ileride gelecek. Maksud işte mesela lafzı harf, esma işaret, mevsulat bunlara taksim ediyor. Bunlar da nedir? Vade nasıl amdır, mevdulahu hastır. Ha, icabında gelecekte taksim ediyor diyor, alamet taksim ediyor. Lafz bazen de vade has, mevdulahu has. Yani maksudun tevakkuf ettiği şeydir. Yani maksud da ileride gelecek. O maksuddaki aksamlar ha bu nasıl bunlardır. Yani bunlara tevakkuf ediyor ha. Mimma yetevakka aleyhi maksud kema yazar leke ba'de zalike.
Maksudla çok ilgilidir yani ha. Marifetu aksamil lafz bi'tibari hususil vadi ve umumi ve taakkul mevdu'le kezalike mimma yetevakk aleyhil maksud. Ha, maksudun tevakkuf ettiği şey. Maksud buna dayanıyor. Ha, o maksud ki ilerideki nasıl taksim, o taksimatlar ha, hepsi buna dayandığı için bu da onun nasıl mütevakkafu aleyhisi, yani onun nasıl başlamadan evvel öncelikli bilinmesi gereken bu bilgiler onun için beda fil mukaddime taksim lafz. Ha. Onun için mukaddime de dedik ön bilgilerdir. Maksuda yarayışlı, maksuda yardımcı olan ön bilgilerdir. Beda başladı fil mukaddimeti mukaddimeye bi taksimil lafzi, lafzı taksim etmekle bizalikel itibar ki itibar hususil vadi ve umumi ve taakul mevdu lehu kezalike. Ha. Şimdi maksud o taksimatlardır. O taksimatlar lafzın aksamları, buradaki aksamların üzerine tevakkuf ediyor. Buna dayanıyor. Onun için burada bu lafzın bu aksamlarını mukaddimede zikrediyor ki ha, biz bunun vesilesiyle maksuda daha iyi başlamış olalım. Ha. Fakat işte dedi el lafzu kad yudav li şahsin bi aynihi. Bak. Mevdu lehu hastır. Kad yudav li şahsin bi aynihi. Yani şimdi aslında bir ayni ileride gelecek. Bu bir ayni burada yok. Bu bir ayni üzerine çünkü kavlu bi aynihi yahtemil en yekun, gerçi o kavlu bi ayni olabilir. Belki bir ayni burada üst üste söylemiş. O kavlu bi ayni yahtemil. Tamam. El lafzu kad yudav li şahsin, şahsa vaat ediliyor. Yani mevdu lehu hastır. Bi aynihi yani mülahazati bi aynihi. Has olarak mülahaza ediliyor. Yani mevdu ve de has, mevdu lehu has. O gitti. İ'lem enne lafz, ha, lafz nedir? Fil asl lügati, asl lügati. Asl lügat var, bir de örf lügat var, bir de istilah var bak. Üç aşama var. Asl lügatta masdarun, bimana rami, atmak, atmak. Ha, sonra fevve bimana mef'ul. Yani lafz mana malfuz olarak kullanılıyor. Yani atmaktır ama atılan şey. Feyetenavelu asıl lügata göre yetenavelu şamil geliyor ma lem yekun savten ve harfen. Bak. Savt harf olmayan savt harf olmayan yani insanın nasıl söyle ağzından mesela hurmanın çekirdeğini atıyorsun bak.
Savt ve harf kabilinden değil. Savt harf olmayan ve ma ve harfun. Harf olana da şamil gelir. Şimdi lafz atmaktır. Değil mi? Atmak mastardır. Sonra melfuz manasına, yani ism mef'ul manasına, lafz mastar mana ism mef'ul. Atılan şey, atılan şey ne söyle, harf olmayan şey, yani çekirdek atmak. Haşa, tükürük atmak mesela. Ondan sonra harf olan şey, ma ve harfun, harf olan şey de ona da şamil gelir. Yetenavul ma lem yekun harfen ve ma ve harfun. O harf de vahiden ev eksere. Bir harf veya çok harf, muhmelen ev müstamelen. Ha, o harf de muhmel, yani hiçbir manası yok. Müstamel bir manaya konulmuş. Sonra kullanılmış. Bak burada müstamel mana mevdu. Muhmel hiçbir manaya konmamış. Mevdu bir manaya konmuş. Müstamel konulduktan sonra kullanılıyor. Ha, o zaman burada mecaz-ı evldir yani. Aslında mevdudur. Harf muhmel ve mevdu diyeceğine müstamel demiş. Çünkü vad edildikten sonra kullanılıyor ya. Ha, ona şimdiden müstamel deniliyor. Buna mecaz-ı evl deniyor. Ha. Ha. Demek ki lafz asıl lügatte hiç ses harf olmayan şey ve ses ve harf olan, o da bir veya birçok olan, vahid ve eksere, o harf olan da muhmelen hiçbir manaya vad edilmemiş. Müstamelen bir manaya vad edilmiş. Ha, sadiren minel femi evla. Ha, bu ta'mim ba'de ta'mim. Şimdi o birincisi ne söyle, ağızdan ses harf ve ağzından çıkan ses ve harfin dışında çekirdek gibi. Bu sadiren min, ha, ağızdan çıkma, elinle. Elinle rameytül hacere. Bak, lafaztul hacere. Yani taşı attım elinle. Demek ki asıl lügat amdır. Ha. Ağızdan çıksın veya gayri ağızdan, yani elden çıksın veya oktan çıksın mesela. Ha, ağızdan çıkan da bak önce ağızdan veya gayri ağızdan. Ağızdan çıkan da ses harf olsun veya ses harf olmasın. Ses harf olan da harf olan bir veya iki veya manalı veya manasız hepsine lafz denilir. Çünkü lafz atmaktır ya. Atılan şey. Ağızdan atılan, elden atılan, ağızdan atılan da ses ve harf olur, gayri ses harf olur. O harf de manalı olur, manasız olur. Ha.
Lakin husse fi urfil lüga bima huve sadir minel fem. Aha. Örf-i lügate lafz denildiği zaman tahsis edilmiş. Ma o şey ki huve sadir minel fem. Ağızdan çıkan, ya ağızdan çıkan biz dedik o amdır. Yok, ağızdan çıkan mine savtil mu'temidi el mahreci. Ha, ağızdan çıkan o ses ki mu'temidi itimat ediyor el mahreci. Mesela harf, mahrec harf. Mahrec üzerine. Yani şimdi normal ses böyle biçilmeden, ses biçilmeden, ölçülmeden, biçilmeden değil. Ölçülü ve biçimli bir şekilde. İşte ona mahrec deniliyor. Mesela ba ayrı, ta ayrı, cim ayrı, h ayrı, h ayrı. Ha işte ha demek ki örf-ü lügatte neye tahsis edilmiş? Ma ve sad minel fem, ağızdan çıkan ne? Minel savtil mu'temidi el mahrac. Ha o savt ki mahrece dayanarak çıkıyor. O savt ki mahrece dayanıyor. Yani ses, sade ses değil. Ha, harfle beraber çıkan ses. O harf de ha, harfen vahiden ev eksere. Ha, yani muhmelen ev müstamelen. O zaman örf-ü lügatte biraz tahsis oldu.
Tam değil.
Tam değil.
Evet.
Nasıl? Asıl lügatte ağızdan çıksın veya çıkmasın. Burada ağızdan çıkan. Ha, ağızdan çıkan da iki defa tahsis oldu. Ağızdan çıkan da biz dedik harfin gayrisi olabilir. Mesela çekirdek mi? O değil. Ma o savt ki mu'temedin el mahrac. Ha? Harfle beraber çıkan ses. O harf de artık bir mi, iki mi? Muhmel mi, müstamel mi? Ha, muhmel mi, mevdu mu? Ha. Değil mi? Yani iki tane tahsis oldu ha. Şimdi birinci asıl lügatte ağızdan çıksın veya gayri ağızdan çıksın. Ha, burada ağızdan çıkan. Orada ağızdan çıkan ses ve harf ve gayri ses harf. Mesela çekirdek. Burada ses ve harf. Ha bak iki defa tahsis.
Bir de burada ses ve harf mahreci üzerine dayanması lazım.
Hı? Hı. Tabi ses orada harfli veya harfsiz ses.
Orada mahreci üzerine dayanacak. Mahrec üzerine dayanacak.
Öyleyse fe yani madem öyleyse örf-ü lügate göre o savt ki mu'temel el mahrec ağızdan çıkıyor. Fela yukal lafzatullah. Lügate göre ha asıl lügat olsun örf-ü lügate göre lafzatullah denilmez. Çünkü lafz ağızdan çıkan mesela. Veyahut asıl lügat, örf-ü lügat, örf-ü çünkü ma huve sad minel fem. Fe. Ha. Fe madem sad minel femse la yukal lafzatullah. Bu ikinci örf-ü lügate göre. Niye? Çünkü Allah Teala'nın ya ağız düşürülmez yani.
Lafzatullah denilmez. Bel kelimetullah denilir. Kelimetullah denilir. E peki birisi dese ya kelimetullah deniliyor. Kelime de lafzdır. Biz diyoruz orada lafz, lafzı örfidir. Örfi nuhattır. İstilah nuhattır. İstilah, lügate göre değildir. Zaten diyor ve fi istilah nuhat. Lafz nahvilerin istilahında, nahvilerin örfünde nedir? Ma min şe'ni en yastura minel fem. Bak ha bu. Ma min şe'ni illa ağızdan çıkma şartı yok. Ağızdan çıkmaya yani çıkabilir. Ağızdan çıkmaya kabiliyeti var. Ağızdan çıkabilir. O zaman kelimatullah'a lafz denilir. Niye? Çünkü ağızdan çıkma şartı yok. Ama ağızdan çıkma kabiliyeti var ya, insanlar ağızdan çıkar. Allah'a nispeten değil de bize indikten sonra biz ağızdan çıkarmıyor muyuz kardeşim? O zaman tamam. Fi istilah nuhat ma min şani en yasura minel fem. Yani onun şanındandır. Ağızdan çıkması yani onun şanı, yani çıkabilir. Halindendir. O zaman o ma min şani en yasura minel harfi harf. Harf ma min şani en yasura minel fem minel harf. Vahiden ev eksere. O da ma min şani en yasura, o ağızdan çıkan ki harftir. Vahiden bir harf veya daha birçok harf. Ma min şani en yasura minel fem ve ma yucra aleyhi ahkamul lafzi. Ma min şani en yasura minel fem. Ya ağızdan çıkabilir. Tamam. Ve ma o şey ki yücra aleyhi ahkamul lafz. Ha, lafzı hakiki veya lafzı hükmü. Ağızdan çıkan ve ağızdan çıkana da mesela ortak olan, yani ağızdan çıkan o lafzın üzerindeki hükümler bunun üzerine de cari. Ağızdan çıkmıyor ama ağızdan çıkan lafzın hükmü bunun üzerine cari oluyor. Bunu atf oluyor. Bunun üzerine ibdal oluyor. Bu faal oluyor. Bak. Ma yüze aleyhi ahkam kel atfi. Bak. Normal üzerine atf olunuyor. Ya ibdal olunuyor. Feyendericu fi kelimatullah. Eleyse fe. Buna göre yendericu fi kelimatullah ki ma min şani en yastura minel fem. Ona göre ma min şani, onun şanı yani çıkabilir. Yani Allah'a nispeten lafz denilmez de ama insanlara indikten sonra insanlar onu telaffuz ediyorsa lafzdır.
İnsanların telaffuzuna göre lafz. Ma min şani yustura minel fem. Kelimetullah dahil olur. Ve keza damairu leti yecib istitaruha ki ma yüzze aleyhi ahkamul lafz olduğu zaman damir müstetir de giriyor. O damir ki vacib müstetirdir. Vacib istitar. Ef'alu, nef'alu, tef'alu, if'al var ya, o vacib istitar olan damirler de giriyor. Onlar ağızdan çıkan şey değil, o türden değil. Ağızdan çıkan türlerden değil. Ya mesela diyoruz unsur, unsurda fual müstetirdir. Ente, ente kendisi değil, bir manadır. Manadır kardeşim. İtibar edilen bir manadır. Ente ile tabir ediyoruz. Ente değildir yani. Ente emanet konulmuştur. Şu unsurda, idribde müstetir olan şey ses harf değil. Ses harf kabilinden de değildir. Bak. Ma min şani en yastura minel fem de değildir ha. Ama ma yücra aleyhi ahkamul lafz. Ha, o lafzların üzerindeki hükümler bunun üzerine de cari oluyor. Nasıl? Uskun ente ve zevcukel cennete. Bak atf oldu. İbdal olur. Yani o damir müstetirin üzerine atf olunuyor. İbdal olunuyor. Ona hal geliyor. Değil mi? Ondan sonra faal oluyor. Bunlar ahkam-ı lafzın hükmü onun üzerine cari oluyor. Bunlar elfaz-ı hükmidir. Damair-i müstetire. Öyleyse fe böyle dediğim zaman iki defa am oldu. Ma min şani en yastura minel femi ya göre yendericu fi kelimetullah. Kelimetullah dahil olur. Ve ma yüzre aleyhi ahkamul lafz deyince ve keza damair leti yecib istitaruha. Onlar da girer. Damir müstetirler de giriyor. Çünkü onlar lafz-ı hakkı değil, lafz-ı hükmüdür. Lafzın hükmü onun üzerine cari oluyor. Atf oluyor onun üzerine. İbdal oluyor. Ha, hal ona geliyor. Ondan sonra faal oluyor. Ha. Feyendercu fi kelimatullah ve keza damar leti yecib istitaruha. Hadel mana a'amu minel evvel. Bu mana örfiden amdır. Evvel kendine göre evveldir ha. Örfi mana asıl lügat zaten o maksud değildir. Örf-i lügate göre kelimatullah girmiyordu, burada giriyor. Örf-i lügata göre damair-i menviye girmiyor, burada giriyor. Bu o zaman a'am minel evvel, ha, evvelden daha amdır. Ki örf-i lügat ya, örf-i lügat dedik, ma ve sâdir minel fem, ağızdan yine çıkacak. Bu ise ağızdan bil fiil çıkması şart değil. Ağızdan çıkabilir. Bir de ağızdan çıkan ne söyle lafzın hükmü üzerine cari olana da lafz deniyor.
Damair menviye bu ağızdan çıkmıyor. Ağızdan çıkmaya kabiliyeti de yok. Ama ağızdan çıkan o lafz-ı hakinin hükümleri bunun üzerine cari oluyor. Ha. Ve huvel murad huna. Murad lafzdan da budur. İstilah-ı nahvilere göredir. Murad lafzdan budur. İstilah-ı nahvilere göre olandır. Vellamu fihi imma lil cinsi ha el lafz. Lafz, lafzın cinsi. Lafzın ne söyle? Lafz denilen şey. İmma lil cinsi min haysu husuli fi ba'di efradihi. Ha o elif lam ahdi zihni diyor ya. Yani herhangi bir lafz, lafzlardan bir lafz. Cinsi min haysu husuli o cins fi ba'di efradi. Anil ahde zihniye ha. He, lam ahde zihni. Mesela ne gibi? Bunun misali ayette var bak. Ve ahâfu en yâkulehu zi'bu. Hazreti Yakup diyor, Yusuf'u götürüyorsun, ben korkuyorum kurt onu yesin. Yani kurtlardan bir kurt yani. Herhangi bir kurt. Var mı başka misal? Evet. Meselum kemesel himar yahmil asfara. O Yahudi Tevrat'ı okuyan Yahudi alimleri Tevrat'ı okumuşlar ama hiç Tevrat onlara bir fayda vermemiş ki. Tevrat'ta diyor ahir zaman peygamberi, Kur'an, hak olan kitap, hak olan din, hak olan peygambere inanacaksın diyor. Tevrat'ı okumuşlar ama hiç peygamberimize inanmamışlar. Allah Teala diyor onların misali aynı haşa merkep, himar, eşek misali. Herhangi bir himar bak, herhangi bir himar. Yahmilu asfara. Ha, kitap taşıyan bir herhangi bir himar. Kitap ya belli bir himar değil ya. Kitap taşıyan herhangi bir himar. Ki yahmil asfara. O kitap taşıyan himar kitaplardan fayda görür mü? Yok. Bunlar da kitap taşıyor. Yani sorumluluk var, ilim var ama kitap ona hiçbir fayda vermemiştir. İlmiyle amel etmeyen alimler de öyle. Ha, ilmiyle amel etmeyen alimler de öyle. Allah bizi onlardan eylemesin. Lam fil cinsi min haysu husuli fi ba'di afradi ahli ahde zeyni. Ha, el lafz yani lafzlardan herhangi bir lafz. Bak. Cins bazı afradlarda tahakkuk etmiştir. Herhangi bir fert. Ya elif lam cinsi ahde zeyni. El lafz, lafzlardan herhangi bir lafz kad yuda'u. Bak. O zaman değil mi? Ha.
Konuluyor. Li şahsin bi aynı. Herhangi bir şahsa konuluyor. Yani bir şahsa bir. Yani lafzlardan herhangi bir lafz kad yuda, bazen bir lafz var, yuda o konuluyor bir şahsa bir aynıyı onun şahsını düşünerek ha o irtibat sağlıyor, ha bağlantı sağlanıyor yani. Yani orada bir sorun yok. وَاللَّامُ فِي اِمَالِ cins ev li hissetin muayyenetin min cinsi mutlakil lafz ve hiyel mevdu minhu. Anil hariciye, adel hariciye. Ha. Elif lam hissetin muayyen belli bir pay. Belli bir mesela bölüm min cinsi mutlakil lafz. Mutlak lafzın cinsinden bir tane veya o hisse muayyene, o belli pay nedir? El mevdu minhu. O cinsten mevdu olan. Anil ahdel harici. Ha, el lafz yani lafzın cinsinden vad olunan lafz, vad olunan lafz. O zaman vad olunmuşsa kad yuda'u bu mudari olarak tabir etmek kad vudi'a denilecek. El lafz o mevdu olan lafz kad vudi'a vad edilmiş li şahsın bi aynı. Eğer elif lam ahd-i zihni ise lafzlardan herhangi bir lafz kad yuda'u vad edilecek. Bundan sonra birisi onu vad edecek olur. Değil mi? Daha vad edilmemiş ya. Herhangi bir lafz kad yuda vad ediliyor. Şimdi veya bundan sonra vad ediliyor. Neye? Bir şahsa. O orada sorun yok. Ama el-lafzu elif lam ahdi harici, yani belli bir lafz. Yani mevdu olan lafz. O zaman kad yuda'u bundan sonra vad edilecek. Halbuki kad vudi'a li şahsi. O mevdu olan lafz vad edilmiş li şahsin diyeceğine yuda'u diyor. O zaman ve hineyzin elif lam ahdi harici olursa yecibu en yuhmele kavlu kad yuda'u alel uduli anil madi ilel mudari imma li istihdari suretin nev'i garabetin ev li teahhul vadi an lafzi bin nazar lezat. O iki nükte vardır o zaman. Eğer el lafz lafz-ı mevdu ise o zaman kad vudi'a diyecekti. Madi diyecekti. Çünkü daha önce vad olmuş. Ha. Niye yuda'u mudare diyor? Mudare ya haldir ya istikbaldir. Ha, hal olsa o zaman o geçmiş olan olayı göz önüne getirmek için, canlandırmak için. Demiş ki hikayet hal-i madiye. Yani geçmiş olayı sanki şimdi önce vaat edilmiş ama kad yuda'u bak. Yani şimdi o önce vaat göz önüne getiriliyor sanki şimdi. Niye? He?
Yecibu en yuhmele kavlu kad yuda'u, haml edilmesi lazım alel uduli anil madi ilel mudari imma li istihdari sureti, o işte o geçmiş olan sureti göz önüne getirmek, hazırlamak. Niye? Li nev'i garabe. Çünkü gariplik vardır. Yani nasıl? Yani gerçekten vad çok önemli bir olaydır. Vad. Vad yani lügat ya, bir lafzın bir mana. Yani bu çok enteresan bir olaydır. Enteresan. Yani bununla insanlar birbirine anlaşıyor, insanlar birbirine konuşuyor. Vad olayı ya. İnsanlar birbirine anlaşıyor, insanlar birbirine konuşuyor. Ulaşımlar bununla oluyor, iletişimler bununla oluyor ya. Bak çok basit bir şey ama gerçekten çok faydalı bir şeydir bak. İstidar sure o vad olayını göz önüne getiriyor. Linnavi garabe. Yani enteresan olduğu için. Bu eğer mudari hal olursa, ha ev li teahhuril vadi anil lafzı bin nazir zat, bu istikbal olursa. El lafz kad yuda, bak. O lafz ki vad olmuş, kad vudiya diyeceğine kad yuda'u. Mudari söylüyor. Çünkü mudari nedir? İstikbaldir bak. Bu defa istikbal. Gelecektir. Fiil-i mudari sigası ya haldir, o zaman hikayet hal madiyedir. Veya istikbal içindir, o zaman o vade daha olacak. Yani önce lafz var, sonra vade oluyor. Bu zaman yani yok. Ha, lafzı vade etmişsin beraber. Ha, o zaman ha burada istikbal, yani fiil-i mudari evet geç zamanın istikbal için, yani teahhür zamani ama burada teahhür rütbi anlamına geliyor. Yani vade lafzdan sonradır rütbe olarak. Çünkü önce mevdu, sonra önce mevdu vardır, sonra vade vardır. Vade edilen şey önce var, sonra vade. Ha işte bunu bize ifade etmek için kad yuda'u fiil-i mudari müstakbel olarak söylemiş ki vade lafzdan sonradır. Rütbe olarak ha rütbe olarak ya önce mevdu var, önce lafz var, sonra vade var yani. Ha. Yani lafz vadeden öncedir. Fiil-i mudari ise istikbaldir. Yani bir şey daha sonra gelecektir. Tamam, demek ki vade lafzdan sonra meydana gelmiştir. Bunu ifade etmek içindir. Yani vadin rütbesi lafzdan sonradır. Fiil-i mudari ya haldir ya istikbaldir. Hal içinse, halse hikayet hal madiyedir. İstikbal içinse teahhür ve vad'ın lafzdan muahhar olduğunu ifade etmek içindir. Yani rütbe olarak ondan sonradır ve ondan sonra meydana geldiğini ifade etmek içindir. Evet.
Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.